Abi. Geldi mi yayın?
Bekle bakalım.
Geldi.
Evet.
Geldi mi abi? Counter oynuyoruz. Counter. Counter terörist win. Hadi Counter. Counter kan counter. Kan kan kara kan counter. Kan kan kara kan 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 counter.
Babaya <laughs> şey yöneticilik vermiş.
Kan kan kara kan counter.
Yok.
Kan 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 counter. Counter Strike iki oynuyorum ben. Counter oynuyoruz.
Yayında benim sesim kıs.
Senin sesini kısayım mı? Yayında çok mu var senin sesin?
Hem de bayağı var.
Senin sesini kısayım. Senin gokun başka. Şimdi nasıl?
Bakayım.
Bataklık otu, bataklık otu, onun otu, bunun otu, şunun otu.
Evet, şu an daha iyi. Yayında. Bir dakika <laughs> dur. Tamam. Uzaklaştırdım kamerayı.
Vitrin dakas yap, Steam pazarı. Vitrinde bu var bir tek. Konteyner, kasalar, onlar bunlar ebesininkiler. Grafik. Yama çıkartma, gravity onunki bununki. Ekipman, yakın dövüş. Bıçkem yok. Tabancam var bayağı. Eagle'ım var, onunki var. Ebesinin şeyi işte bir sürü şey var ya. Aha, Avrupa Frankfurt sunucusu.
Çok şükür yarabbim.
<laughs> Çok şükür bulduk oyunu. Last roll diyor.
Yemek yiyorum o yüzden.
Hmm. Mirage'la Dust, Mirage'la Dust'ı gönderelim ya. Mirage'la Dust cidden.
Yam yam yam.
Ne olur Ancient ya da Overpass çıkmasın. Allah'ım ne olur.
Yam yam yam. Yam. Lan. <laughs> Neyse.
Bu arada bu arada ben de size yeni arka planımı göstereyim bakın. Böyle tatlış bir arka plan yaptım. Inferno oynuyoruz. İyidir iyidir. Çalışır.
Muzu hangi tarayıcı kullanıyorsun?
Vereyim mi ekrana kullandığım tarayıcıyı?
Ya boş ver boş ver. Söyle.
Vereyim mi ekrana, bekle.
Lan başka pencerem yok.
Şu an kullanıyorum.
Heh, bakın. Kullandığım tarayıcı bu. Bunu kullanıyorum.
O P G X kullanıyor.
Opera G X kullanıyorum. Ya Opera G X çalışıyor ya yine. Ve bayağı iyi bu arada. Şu anda mesela
O P G X kullan güzel.
ya tara ya Opera G X'i kapatıyorum. Şey tüketmesin diye.
Hı.
Bu ne ya? Benim F P S'im niye düştü? Hayırdır? Oyun. Görüntü. Gelişmiş görüntü.
Hello guys.
Tamam, okey her şey.
Let's go B. Okay.
yüz elli max F P S. V S Y M C açık.
Go away, go away, guys. A, A, A.
Go B, go B.
Gobi gobi diyorlar. Tamam hadi. Oradan tutuyorlar. Go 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 go. Inferno'dan nefret ediyorum diyeceksin ki. Webcam'i açamam. Sonra yine bu YouTube'un çocuğu engel mengel bir şeyler koyuyor. Ana sesi düşürem ya biraz. Neti seçelim, ses kasacağız. Tıraş olduğum için kafamdaki kulaklığa iyi çalışamadım anana. Geliyor geliyor geliyor. Pompalısı var. Oo.
Uzaya yeni birisi geldi.
Kim geldi abi?
Kaan Özgünç.
Ya. Ya. Çok komiksin Kıvo. Ha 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 ha.
Tamam.
Go bir Windows artı L'ye bassana.
Bastım. La.
<laughs>
Çok komikmiş.
Ekranın kilitlendi değil mi?
Evet.
Benim sniper skill'lerim zaten bok gibi. Sniper'la hiçbir şey yapamam. Aha reload attı.
Kaan Özdinç hala yayınımızı izliyor. Teşekkür ederim Kaan. Ederiz. Tamam, komik değil, yapmıyor. Lan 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 lan. Kim?
Abi süre bittiği için para da almadık. Allah'ım. Hayır. Takımın içine ettim ya.
Ay ale.
Girdin mi sen?
<laughs> Ya.
Ben Kaan Özdinç'i başta bizim Kaan sanıyordum.
Valla. O biliş ne ya? Beni nasıl?
Bomb tunnel.
İnşallah küfür etmiyorlardır Allah'ım. Cry baby. Bu arada kameramı şöyle bir açayım minik. Şöyle. Şimdi hemen kapatalım. Yoksa YouTube ağzımıza edecek. Hadi. Zeytin kamuflaj çok iyi ya. Ben Safari yağı kullandım. Zeytin kamuflaj kullandım. Keşfedilmemiş kullandım. Keşfedilmemiş satacaktım. Çünkü Grivari kamuflaj kullanıyordum. Kullanmıştım. Ondan sonra onun yerine Grivari kamuflajı sattım. Öyle öyle. Evet. Ey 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 flowers. Dur aman aman. İşlenmiş sakin bura. İşlenmiş sakin.
Muzo Efe geldi, Efe Efe. Efe gelmiş.
Hangi Efe?
Senin sınıftan. Sanırım. Öyle yazıyor çünkü.
Drop, drop.
<clears throat> Bir dakika.
Kullanıcı adı ne? Ben şu an chat'e falan bakmıyorum.
Hmm, bakayım.
Lan dur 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 dur. Bir şey satın almadım.
Çürük Altlantre Elma diye bir nicki var.
Maşallah.
<clears throat>
B D V ile gidiyorum ben.
Green, do you have shift?
Pit, pit, pit.
Help! P.
Playtime.
Right side green, right, right side green, right.
Can you drop me something, please? Green. Thank you.
Valla şu beyaz kurtun videolarını izlemeyi hiç sevmiyorum artık ya.
Ben izlemiyorum ki zaten şu an.
Ben niye hiç sevmiyorum artık biliyor musun?
Niye ki?
Ya bu linç falan değil. Abi hep böyle olumsuz. Yok işte Türkiye'de bunlar yaşanıyor. Ülkecek çok kötü bir durumdayız. Yok işte sizin şifrenizi falan biliyorlar. Ya bana ne abi ya? Bilsinler. Sen niye beni geriyorsun?
Ya adam e, haber vermek üzere kurulmuş kanal. E, haber veriyor, takip etmeyin.
Yani vermesin abi.
I think two banana.
Olumsuz çünkü. Böyle hep şey kalıyorsun böyle. Hep stresli oluyorsun.
One is speed, one is speed, one is speed.
Benim açıkçası umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Two banana, two banana.
Playtime, guys, playtime. Good up. Nice.
Nice.
Çok fena pustum oraya. Bak. Good that good bell, good that good bell. Bana ne abi, çaldılarsa çaldılar, tamam, yapabilecek bir şey yok.
Green, can you drop, please?
Ee,
M four maybe this?
al abi.
Thank you.
Valla adamın tüm envanterini ben diziyorum. Adama full drop atıyorum. A kısmına bir şey atalım. Öyle smoke.
Yellow, you are fucking stupid. Why do you stay in front of me? Brothers, don't stay in front.
One is.
Boost, boost.
Uh, don't stay in front of me.
Ee,
One more on B.
evet. <clears throat>
Charge.
Benim oltam galiba yok. Mecbur marketten alacağız. Buralarda da bulabilirim. Dur bekle, P V M'de vardır.
Blue, you can smoke, smoke something.
Okay.
Benim hayatta kalmam lazım. Bizimkiler full drop istiyor.
Fuck this. Oh, maybe not the bomb.
In the box?
Fucking pro player.
Yaparsın.
Thanks, thanks.
Öldüm. Öldüm.
Please send you fucking bot, nigga.
Patladı. Aa! Hop, canıma bak. Canıma bak.
Şu an yengeç geliyor. A dört kalmış.
M dört A dört. Ya. Bu arada Kıvo. Şu anda elimdeki silah M dört A dört.
Acaba da bir tane ma- madenci milyon mu alsam?
Dur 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 dur. Benim çok acil zırh almam lazım.
Ya ma madenci milyon mu?
M dört S ile bile tek yerim ya.
Madenci milyon. Fiyatı kaç? yirmi beş.
Pit, pit, pit.
Çok pahalı ya. Sen madenci al. Aha bir tane madenci al.
Plant.
Ee, yanlış koydum.
Plant.
Short, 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 short. Look short, look short, look, look short,
Ee, yine yan...
Okay, okay, okay.
look short.
Plant. One, one more, one more, one more. Short.
Short, another one, short, another one, short. Nice.
Nice.
Dance dance, good that good very well, good that good very well. T-bug. Buradan bu arada bu bombaların da tuşları var mesela. altı el bombası, yedi flash, sekiz sis, sıfır mole. Ama dokuz yok. İşte. A W P'ler bizi vurabilir.
One banana.
Go away, go away, go away.
Why I could go alone?
Green, take a gun.
A V P under tunnel.
Fuck this.
A.
Go away, go away. Green, go, go. Green, go.
Green, come on. Fuck, sorry.
Nice, nice. Play that.
Bana gene gösteriyorlar.
So fuck you did, bro.
Hata. Kardeş yaptık bir hata be. Bir dakika lan. Kıvo yayında oyunun sesi var mı?
Ha? Bakayım.
Oyunun sesi var mı?
Oyun sesi yok şu an.
Bir dakika.
Yok şu an.
Şimdi?
E var. Var var şu an.
Tamam ya.
One banana, low.
Come B, guys, come B. Go away, go away, go away. Last, last B. Mid. Green, wait, wait, green, don't push.
Right slow. Dead.
Green. Nice, nice.
Bu arada o, oyunda green diyorlarsa green benim. Green, green, what's your problem green?
Your problem green derlerse bilin ki bana senin problemin ne makafakan diyorlardır. Evet abi. Telefonum bir anda açılınca cidden aşırı korktum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben şimdi kafayı yiyorum. Hadi daha açıl telefon. Ya baba telefon.
Fuck, we don't have bomb.
Come here, guys.
Mm, don't have bomb.
Why? Блять.
Benim sarıda oynamam gerekiyor. Mouse mavide. Ondan sıkıntı çıkıyor.
Where is bomb? Pink.
Uuu, envanter fena bro. Adam hizmet madalyasıyla tekrar otuz dokuza çıkmış. Ne yapacaksın oğlum? on beşinci hizmet madalyasını mı alacaksın?
Fucking bots.
I don't have time. Fuck.
Manyak ya bildiğin.
Go, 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 go.
Ben daha rütbe ikiyim.
Ah, shit.
Fuck. Sorry.
İlk yarıdan sonra bitireceğim ya yayını.
Green, drop me A K.
Bence hiç kimse sayılmıyor zaten.
Hatta direkt bitiriyorum. Görüşürüz. Kısa yayındı bu.